Ya ben muhtemelen beş yıl içerisinde bir şey yapacağım. Belki bunun adı girişim olacak, belki inovatif bir çözüm olacak ama biliyordum hep içimde bir şeylerin yandığını ve bir şey üretmek istediğimi. İşin içerisinde o gerçekten kan ter gözyaşını görüp bir şey ortaya çıkarabilirim diye düşündüm.
<chuckles>
E, biz aslında gönüllünün e halini Türkiye'ye getirmeye çalıştık.
Selam Büşra, Startup Borsa'nın YouTube kanalına hoş geldin. <chuckles> Büşra Şahin kim, neler yapıyor? Bize kendinden kısaca bahsedebilir misin bilmeyenler için?
Böyle hep Büşra şey bir insan, işte aktif, hep proaktif, hep bir şeylere girişmekte olan bir insan. Ve bunu da üniversite zamanlarında fark ettiği için ben anlamıştım o zamanlar. Ya ben muhtemelen beş yıl içerisinde bir şey yapacağım. Belki bunun adı girişim olacak, belki inovatif bir çözüm olacak. Ama biliyordum hep içimde bir şeylerin yandığını ve bir şey üretmek istediğimi. Ama derler ya ilk bir şey, ilk gir-, işte kurduğunuz girişim yüzde doksan oranında batar ve benzeri şeyler derler. Ben de açıkçası batmasını hiç istemedim.
<chuckles>
O yüzden dedim ki ben bu işi güzel başaran bir startup'a, bir şirkete girersem işin içerisinde o gerçekten kan ter gözyaşını görüp bir şey ortaya çıkarabilirim diye düşündüm.
<chuckles>
Ardından kendimi Insider'da buldum. Ben Insider'da account manager olarak çalışıyorum. Ee, böyle bir hayli fazla güzel de böyle accountlar var Türkiye'deki e-commerce, e-ticaret tarafında. Orada zaten böyle bir iki yıl piştikten sonra ya ben evet hani hem görmek istediğimi gördüm hem de çok güzel liderlerle beraber çalıştım dedikten sonra zaten hali hazırda bir beş yıl öncesinden beri gelen bir sivil toplum gönüllülük deneyimi olduğu için ve tam da Covid dönemi zamanında birçok S T K faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldığı için ben de ya biz neden işte sivil topluma inovatif bir, e, bakış açısıyla bakmıyoruz, neden gerçekten sınırları ortadan kaldırıp bu gönüllülük faaliyetlerini tüm Türkiye'ye yaymıyoruz diye düşünüp e-Gönüllü Sosyal Girişimini kurmuş oldum. Ardından da güzel insanlarla karşılaştık, güzel partnerlikler kurduk. Onlardan bir tanesi Startup Borsa oldu. Zaten biz de şu an bugün burada konuşmuş oluyoruz.
Bir de e-Gönüllü'den bahsedebilir misin bilmeyenler için? E-Gönüllü ne yapıyor, nasıl değer üretiyor?
Hı. Aslında e-gönüllü demek bir yandan da Büşra demek, Büşra demek bir yandan da sivil toplum demek. Birçok aslında insanın bence sesi demek oluyor. Çünkü diyoruz ya işte buradan ne söylemek istersin? Aslında ben e-gönüllüyle beraber söylüyorum zaten. Yani e yani bir, bir şey diyeceksem o aslında e-gönüllünün bir kolu oluyor, bir faaliyeti oluyor. Bu yüzden ben ne yapmak istiyorsam insanlar sadece e-gönüllüye bakmaları yeterli. Bu sosyal medya kanalı olur, yaptığımız faaliyetler olur. O bizim zaten hem benim hem de diğer ekip arkadaşlarımın sesi olmuş oluyor. E, bu noktada nasıl ortaya çıktı? Bir de ben onu da anlatmak isterim. E, benim böyle üniversite yıllarımda işte ben Bandırma'da iki gün boyunca yazılıma giriş eğitimi vermiştim gönüllülük kapsamı altında. Ve sonra çok iddialı olacak şekilde Medium'da coğrafyanız kaderiniz değildir başlıklı bir yazı yazdım. Hani bana göre siz bir yere gidip kolay bir şekilde bir faaliyet gerçekleştirip hani bu ekosistemi güçlendirebilirsiniz. O yazıma birçok böyle yorum geldi. Bazı arkadaşlar dediler ki Büşra'cığım iyi güzel sen Bandırma'ya Bursa'ya gidiyorsun ama sen farklı bir şehre gidip bunun faaliyetini gerçekleştirmek istesen nasıl gerçekleştireceksin? Yani bir noktada aslında coğrafya kadar olabiliyor dediler. E, ben de işte o zamandan bu işte şeyi fiziki sınırları nasıl ortadan kaldırabiliriz diye düşündüm. Sonrasında zaten gönüllünün önüne de E harfi gelerek e, biz aslında gönüllünün E halini Türkiye'ye getirmeye çalıştık. Bu kapsamda da biz sınırları ortadan kaldıran bir dijital gönüllülük sistemi izliyoruz kendimize.
Diyelim ki sen e-gönüllüden exit etmek için ya da yatırım almak için hayal ettiğin yatırımcıyla, bir şey rol model olarak gördüğün yatırımcıyla aynı asansörde denk geldin ve e-gönüllüyü ona satmak için üç dakikan var.
Bu noktada senin de söylediğin gibi iyi bir insan, iyi bir, e, ekosisteme değer yaratabilmek çok fazla önemli. Bu yüzden en temelinde de güzel işlere katkı sağlayabilen bir insansa zaten yanında bulunan kişi mutlaka bence hayatında bir şekilde bugün olmasa da yarın e-gönüllüyle karşılaşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü olabildiğince faaliyetleri biz gerçekleşmeye çalışıyoruz. Buna ek olarak da az önce bahsettiğimiz gibi aslında bugün bu üniversite olur, yarın lise olur, bir sonraki gün belediye işbirlikleri olabilir, sonraki direkt aslında özel sektördeki şirketler olabilir. Bizim aslında gelecekteki partnerlerimiz buradaki bahsettiğimiz, e, şeyler olmuş oluyor. Az önce söylediğim kişiler, kontaklar olmuş oluyor. Bu yüzden özellikle de yatırımcı arkadaşlarımız, yatırımcılarımız bize bu konularda destek sağlayıp hem de kendilerini aslında bu, bu noktada daha fazla görebilmek istiyorlarsa, e, buralarda da böyle daha fazla, e, adım atabilmek istiyorlarsa, e, elbette ki biz onların desteklerini bekliyoruz. Çünkü biz aslında sadece bir maddi değil, bir partner olabilmek istiyoruz. Bir mentor, belki de mentee ilişkisini gerçekleştirmek istiyoruz buradaki tüm faaliyetlerimizi. Buna ek olarak bugün konuştuğumuz şeyler yarın da globalde neden olmasın? Çünkü zaten halihazırda e-gönüllü en temelinde fiziki sınırı ortadan kaldıran bir dijital gönüllülük sistemi. Bu yüzden öncelikle de Türkiye, sonrasında global pazarlara açı-, açılabilmek. En temelinde zaten bir SaaS girişimi olduğumuz için bunun da kolay bir şekilde gerçekleşecek bir faaliyet olduğunu düşünüyoruz. Bizler araştırmamızı yapıp böyle gerekli kontaklarla iletişimde bulunuyoruz. Umuyoruz ki da bizlere hem bu konuda destekler hem de hayalimizi kendi böyle hayali gibi benimseyip bu yolculukta bize katkıda sağlamış olur.
Ben kesinlikle e-gönüllüye ortak olurdum, öyle söyleyeyim. <laughs> İnanılmaz güzeldi benim için. Ee, umuyorum ki e-gönüllü de kendi hayalleriyle, e, yatırımcısının hayalinin birleştiği işbirliklerine, partnerlere devam eder ve biz de bu güzel işleri destekliyor oluruz hem Startup Borsa olarak hem bireyselde.